Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın şirin köylerinden Doğancı'dayız. Köy merkezinde yer alan Doğancı Köy Sofrası çalışanları ile işletme ve köy hakkındaki röportajımız videonun ilerleyen bölümlerinde. Ben size köy tarihiyle ilgili kısa bilgi vereyim. Bursa'nın güneyinde yer alan Doğancı, Uludağ'ın Nilüfer Vadisi'ndedir. Bursa ile Orhaneli arasında önemli bir geçit yeridir. Kurtuluş Savaşı sırasında düşmanlar bölgeden geçememişlerdir. Köyün adına gelince, Doğan adında bir kuş vardır. Padişah saraylarında doğan kuşları özel terbiye gördükten sonra avcılıkta ve av kuşlarını yakalamakta kullanılırdı. Bu kuşları terbiye edenlere de doğancı denirdi. Köyün bu terbiyecilerden birine tımar veya zeamet olarak verilmiş olmasından dolayı bu köye Doğancı adı verilmiştir. Doğancı köy sofrası açık ve kapalı bölümleri olan oldukça güzel manzaraya sahip şirin bir işletme. Şehrin kalabalığından, günlük yaşamın stresinden kaçıp gelebileceğiniz yeşillikler içinde harika bir mekan. Köy kadınlarının hazırlayıp sunduğu kahvaltı ve yemek çeşitleri hem leziz hem temiz. İki kişilik serpme kahvaltı çocuklarımız da bizi doyurdu. Kişi başı kahvaltı fiyatı 45 TL. Kahvaltı sonrası Türk kahvesi de işletmenin ikramı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın şirin köylerinden Doğancı'dayız. Bursa'nın Osman Gazi ilçesine bağlı Doğancı köy'e nasıl ulaşırız? İzmir yolundaki Carrefour lambalarından Orhaneli Keles yolunu takip ediyorsunuz. 10 kilometre sonra Doğancı Köy tabelasına içeriye doğru girdiğinizde Doğancı Köy'e ulaştık. Ve geldiğimiz şirin yerin adı Doğancı Sofrası diye geçiyor. Devamındaki bilgileri sizden alalım. İsminiz?
Meral.
Yılmaz.
Meral Hanım, neredeyiz şu an?
Doğancı Köyü Kadınları Dayanışma Derneği.
Doğancı Köyü Dayanışma Derneği.
Dayanışma Derneği.
Arkadaşlar biz kahvaltı için geldik ama tabii ki yemek kısmı da mevcut. Onları da biraz sonra sohbetimizde zaten ben soracağım. Onlar da cevaplayacaklar. Peki köyde bulunan hane sayısını merak ettim. Ne kadar insan yaşıyor tahmini?
120 hane.
120 hane. Peki köyün geçim kaynağı ne?
Yani 3 hane hayvancılıkla geçiniyor. Ama kendimiz fasulyedir, biber, patlıcan, domates onlara ekiyoruz.
Tarımlı.
Tarımla.
Tarım ve hayvancılık var
Evet.
Tarım ve hayvancılık.
ama çok yoğun mu?
Çok yoğun değil. Herkes kendine ekiyor zaten.
Çok yoğun değil. Kendine ekiyor ama dışarıya da veriyorsunuz.
Dışarıya da veriyor. Evet.
Peki. Çok güzel. Peki burası ne kadar zaman önce hizmete açıldı?
2016 senesinde Kasım'ın ayın 12'sinde açıldı.
Çok güzel. Ben buraya ilk defa geliyorum ve gerçekten çok hoşuma gitti. Ben de dedim ki geldiğimiz yerde burada bir çekim yapalım. Peki kaç kişi çalışıyor burada?
25 kişi çalışıyor aktif.
25 köy kadını
Köy kadınları.
Evet.
olarak çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, dönüşümlü 25 tane köy halkının içindeki bayanlar burada çalışanlar.
Dönüşümlü çalışıyoruz.
Peki ne kadar zaman hizmete açık burası?
Sabah 8.30'da başlıyor, akşam 7'de normal bitiyor. Hafta sonu da 7'de devralıyor. 7'den 11.30'a kadar.
Peki 4 mevsim açık mı?
Hafta sonu. Hep açık.
Hep açık.
Hep açık.
Arkadaşlar 4 mevsim 7 gün açık bir hizmet sunulan bir yer.
Evet.
Hafta içi 6'ya kadar diyelim. Hafta sonu 23'e kadar hizmet vermekte.
Evet.
Kahvaltıya gelebilirsiniz, yemek yemeye gelebilirsiniz, çay içmeye gelebilirsiniz,
Kahve için.
Bekleriz.
kahve içmeye gelirsiniz. Harika, gerçekten biz çok beğendik. Ben de çocukluğumu yaşadığım Kozbudaklar Köyü var. Buradan yaklaşık bir 20 kilometre falan vardır herhalde. Köy yıllarım aklıma geldi buraya gelince ve gerçekten sizler de çok değerli insanlarsınız. Sizleri
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
tanımak da büyük bir zevkti.
Biz de sizi tanıdığımıza çok teşekkürler.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Sohbet etmek istedim, tanıtmak istedim ben de burayı. Peki, şimdi gelelim kahvaltıda. Biz kahvaltımızı yaptık. <laughs> Ama kahvaltıda bu sunmuş olduğunuz ürünlerin yüzde kaçı size ait?
%80'i.
%80'i bize ait.
%80'i.
%80'i bize ait.
Hani şey vardır ya, köy kahvaltısı denir.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> %80'i.
Gerçekten köy kahvaltısı bizimki. Yani çoğu.
Tamam, güzel. Peki kahvaltının içinde neler var siz söyleyin.
Tarhana çorbamız var.
Evet, tarhana çorbasını çok beğendim.
Evet.
Süperdi.
Kuru yufkadan börek yapıyoruz. O var.
Arkadaşlar kuru yufkadan börek aslında gözleme olarak da hani adlandırdığımız inanılmaz bir tatlı.
Yani
Ben çok beğendim. Harikaydı.
afiyet olsun. Afiyet olsun.
Başka?
Kahvaltıda peynir, zeytin çeşitleri, reçel.
İçinde mi?
Reçeller.
Burada reçelleriniz, yani çilek reçeliyle biz portakal mıydı?
Evet.
Aha, evet.
Portakal kabuğu reçeliydi.
Portakal. Aha.
Çok beğendim. Çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Kaymak, tereyağı <laughs> keza öyle. Gerçekten hani köy kahvaltısı dendiğinde kişilerin hani o yöreye ait bir takım ürünleri o sofrada görmek, bulmak ister, yemek ister. Biz de aslında sizin sayenizde bunlara ulaştık diyebilirim. Bir kere yumurtanız da çok güzeldi. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Pişi diyoruz. Yani pişi,
Lokma da diyoruz. Biz lokma diyoruz.
siz lokma.
Ama ha, pişi de diyenler var, evet.
Aynen. Yani bizde pişi kaldı, lokma.
Aha, biz de lokma.
<laughs> Ama harikaydı. Yani iki tane pişi yediğinizde de böyle bir üç tane yediğinizde de hafif bir artık doyma hissi oluşabiliyor.
Doyma hissi, evet.
Peki ön plana çıkacak olan yiyecekleriniz neler olabilir? Bir tane siz söyleyin. Ya da üç tane siz söyleyin.
Ön plana. Ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Kuskus var, evet. Kuskus var, erişte var.
Yoğurtlu hamur.
Yoğurtlama var.
Yoğurtlu hamur var.
Yoğurtlu hamur.
Yoğurtlu hamur.
Yoğurtlu hamur var.
Başka?
Kaymaklı, mesela kaymak kavurmalı kuskusumuz. Bu çok değişik geliyor. Kaymağı kavuruyoruz biz. Kuskusun üzerine öyle servis yapıyoruz. Erişte var. Çiğ böreğimiz var.
Erişteniz güzel.
Mantı böreğimiz var.
Mantımız var. Mantı
Mantı böreği süper.
Evet.
böreği var.
Bir gün de onları tatmaya geliriz inşallah.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Başka öyle hani dediğiniz, mesela ben ön plana çıkardım. Bir kere pişi, yani lokmayı çıkardım.
Evet.
Kuru yufka böreği dediğiniz, yani gözlemeyi çıkardım.
Evet.
Gerçekten çok güzeldi.
Aha. Tarhana çorbası var.
Bir de tarhana çorbası gerçekten mükemmeldi.
Evet.
Diğer yemekleri de tatmayı sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah. Bir gün geleceğiz onun için de.
Bekleriz. Bekleriz.
Burası için biz dediğim gibi belki daha önce gelebilir miydik? Ama bugüne nasip oldu. Güzel bir gün, güzel bir hafta sonu ailemizle geldik. Güneşimizi aldık, temiz havamızı aldık, sizlerle sohbet ettik.
Evet.
Köy yıllarım aklıma geldi.
İyi etmişsiniz.
Bizi o günlere götürdünüz geriye. Gerçekten çok doğal insanlarsınız.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz sizlere. Elinize, emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz.
Allah sağlık, sıhhat versin.
Amin cümlemize.
Burası hep açık olsun. Bizler de hep gelelim inşallah.
İnşallah.
İnşallah bekleriz.
İnşallah bekleriz.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. <laughs>